Onunla arandaki kopmayan bağın bir sebebi olduğunu biliyor musun? Hashtag kullanmıyorum. Kolektif enerjisel bir açılım. Kalbinden, gönlünden bu açılımı duymaya kimin ihtiyacı varsa o kişiler için niyet ediyorum. Yorumlara evet yazıp beni takip ederek enerji alanımla uyumlanabilirsiniz. Bakalım bugünün enerjisi kolektif bize neler anlatmak istiyor, neleri duymamız gerekiyor ve çok baskın. Geçmişten koparamadığımız bağlar. Şimdi bazı tanışmalar vardır. Çok normal gözükür ama içeride böyle klik diye böyle bir aydınlanma yaşarız ya. Siz bu kişiyle tanıştığınızda çoğunuz böyle sadece birini beğenmemiş aslında. Tanıdık bir his yaşamışsınız. Sanki böyle daha önce görmüşsünüz ya da sanki böyle konuşmanız çok önceden böyle yarım kalmış da şimdi böyle devam ediyor gibi böyle farklı bir hissiyat uyandırmış sizde. Bu yüzden de hızlı bağlanmış olabilirsiniz. Hızlı derken böyle hemen ilişki değil ama hızlı bir yakınlık, hızlı bir aitlik. Yani yanındayken bu kişinin savunmanız düşmüş. Kendinizi böyle daha açık hissetmişsiniz. Normalde dışarıya karşı çok böyle duvarlı, gerçekten kendini hemen böyle herkese açmayan, herkese kolay kolay güvenmeyen bir yapınız varken bu kişiye çok ait hissetmişsiniz kendinizi. Ama bu bağın içinde başından beri böyle bir denge sorunu da varmış. Yani bir taraf duyguyu konuşmak istemiş, diğer taraf duyguyu kontrol etmek istemiş ve bir dönem çok iyi giderken sonra bir anda duvar, bir dönem yakınken bir an yabancı. Bu gelgitlerin nedeni de çoğu zaman sizin sandığınız gibi sevgisizlikten değil, yakınlık korkusu ve yetersizlik hissinden kaynaklanmış aslında. Kırılma noktası neresiymiş peki? Neden kopmuş diye baktığımızda da bu bağda çoğunuz için böyle bir güç mücadelesi izi var. Yani böyle kimi daha çok aradığı, kiminin daha çok geri çekildiği, kiminin daha çok sustuğu, hatta bu kişiyle sert bir konuşma da yaşanmış olabilir. Tamamen bitti, işte yolun açık olsun, bir daha dönme gibi böyle keskin cümleler de olmuş olabilir. Aslında bu cümleler bitirmek için değil, böyle kendinizi korumak için söylenmiş gibi duruyor. Çünkü insan kırılınca ya kapanır ya keskinleşir. Siz de keskinleşmişsiniz ve bu kopuş ne kadar kesin gibi gözükse de bağın içten içe bitmesinin sebebi şu. Bu kişi sizde böyle yarım kalan bir yerin üstüne basmış. Bu yüzden tamamen unutmak çok zor. Çünkü o yarım kalan duyguyu siz bu kişiyle tamir etmiş, kapatmış ve doldurmuşsunuz. Şu an peki ne yaşıyorsunuz diye baktığımızda şu an iki duygu var kolektifte. Birincisi ben buna nasıl izin verdim? İkincisi ama yine de özlüyorum. Bu ikisi aynı anda yaşanır mı? Yaşanır. Çünkü insan bazen kişiyi değil yaşadığı ihtimali özler ya. O belki olsaydı hissi var. Son dönemde özellikle böyle 6 ile 8 haftadır bir iletişimsizlik sizi yormuş. Birçoğunuz böyle kendinizi tanıyamaz olmuşsunuz dediğiniz bir noktaya gelmiş olabilirsiniz. Uykular bölük pörçük, kafa sürekli senaryo yazıyor. Şu an ne yapıyor? Biri var mı? Benimle ilgili ne düşünüyor? Bu süreçte siz daha olgun bir yerde durmaya başlamışsınız ve artık tek istediğiniz barışmak değil. Bununla birlikte netlik de istiyorsunuz. Hani bir şey söyle de bitsin ya da bir şey söyle de anlayayım. Hani sevmiyorum desen anlayacağım ama seviyorum deyip de bunları yapmanı ben kaldıramıyorum enerjisi var ve bu iç rahatlatma ihtiyacı çok çok baskın. Özellikle şimdi bu kişi ne istiyor peki, ne düşünüyor, ne söylemek ister sana diye baktığımızda bu kişinin iç dünyası da ikiye bölünmüş. Birincisi yaklaşmak isteyen taraf. Onu kaybetmek istemiyorum, ben de özledim. Hani bunu böyle bırakamam. Hani şöyle diyor, ben diyor hani umursamazlıktan sustuğumu sanıyorsun ama yanılıyorsun. Çünkü diyor sustum, konuşursam altından kalkamayacağım şeyler söyleyecektim. Hani beni güçlü sanıyorsun ama ben çoğu zaman ne yapacağımı hiç bilemedim aslında. Sen benden netlik istiyorsun ama ben kendi hayatımda bile net değildim zaten. Sana yaklaşınca da bir yükümlülük, bir sorumluluk hissediyorum. Uzaklaşınca da içimdeki eksiklik büyüyor.
Bu yüzden bir yaklaşıyorum, bir geri çekiliyorum. Tabii ki de seni sevmediğimden değil ama seni sevdiğimi kabul edersem de sorumluluk almam gerekecek. Bundan dolayı kaçtım demek istiyor. Şimdi biraz toparlanayım demiş kendi kafasında ama burada zaman geçtikçe fark ediyorum ki diyor, asıl kaçtığım şey sen değilsin. Kendimle yüzleşmekten kaçıyorum. Seni düşündüğüm süreçler var, yazmak istediğim süreçler var ama ya artık çok geçse diye de duruyorum. Beni affetmeyeceğini biliyorum ama yine de içimde kalan şeyleri sana söylemek istiyorum ama söyleyemediğim için de kendime kızıyorum diyor. Hani sen de artık benden bir adım beklemiyor gibisin zaten. Bu da beni korkutuyor. Çünkü seni gerçekten kaybettiğimi hissettiğim bir yerdeyim şu anda enerjisi var. Yani o yüzden bu kişinin şu andaki sessizliği çoğunlukla umursamazlıktan değil, yüzleşme korkusundan. Hani çünkü yüzleşme demek şunu kabul etmek demek. Evet, ben hata yaptım ve bu kişi hatasını kabul ederse bir şey yapması gerekecek ve tam da burada takılıp kalıyor. Bu yüzden sizi düşündüğü halde adım atmıyor olabilir. Gurur ve kontrol teması çok güçlü ama bu gurur seni istemiyorum gururu değil, zayıf, zayıf görünmek istememesinin gururu. Aile enerjisi de var burada. Sevgi var, ifade yok ama ailesinde. Saygı var, sıcaklık az olabilir. Bu yüzden bu kişi sevgiyi yaşarken bile belli etmeme refleksini geliştirmiş. Özellikle bu kişi ya da siz toprak ya da su etkili olabilirsiniz. Ağır basıyor olabilir. Karakter olarak çok sezgisel ama ketum, şefkatli ama böyle kendini saklayan, bağ kurunca derinleşen ama sonrasında da kaçan bir yapısı var. Böyle klasik, çok yakışıklı, çok güzel algısından ziyade enerjisiyle akılda kalan da biri. Özellikle bu bağ için 7 ile 14 çok baskın çıkıyor. Bu aralıkta bir yoklama enerjisi var. Direkt bir mesaj değil, böyle bir sosyal medya hareketi, ortak birinden böyle laf düşmesi, dolaylı bir temas, eski bir konunun yeniden açılması. Bu dönemde de amaç barışmak değil ama kapıyı yoklamak, kapı kapandı mı diye bakmak istiyor. Ve bundan sonrasında da daha belirgin bir dönüşüm enerjisi var. Çünkü bu kişinin içindeki yetersizlik noktası bir yerde patlıyor ve böyle olmaz dediği bir eşiğe geçiyor. Bu da İnadının kırılması, engel varsa engellerin kalkması, beni de anla noktasında bir açıklama ve yüzleşme konuşması enerjisi güçleniyor. Ama ne söyleyeyim, bu süreç romantik bir barışma değil, daha çok gerçeğin konuşulması ve bu konuşma size iyi gelecek çünkü kafanızda senaryo kurmayacaksınız. Bu bağın zaten bitmemesinin sebebi böyle kader romantizmi değil. Sebebi şu, siz bu ilişkide kendinizin bir tarafını görmüşsünüz. Yani ne kadar verdiğinizi, ne kadar sabrettiğinizi, nerede sustuğunuzu, karşı tarafta kendi kaçan tarafını görmüş. Yani sorumluluktan kaçışı, duyguyu yönetemeyişi, güven problemleri. Şimdi burada soru şu, bu yüzleşmeden sonra aynı döngü devam eder mi yoksa yeni bir sayfa mı? Burada da davranış değişmiyorsa sayfa değişmez diyorum ben. Söz değişir, niyet değişir ama hayat aynı döngüye döner. Bu yüzden bu kolektif bize aslında şunu söylüyor. Netlik aramak hakkın, beklemek zorunda da değilsin ve sen ilerledikçe, sen hayatına odaklandıkça bu kişinin dönme enerjisi güçleniyor ama bu kez karar sende. Ben sizleri çok seviyorum. Sevgiyle ve ışıkla kalın.